Selamlar millet. Bugün sizlere çok garip bir şey tanıtacağım. Bayağı önce fark ettiğim bir kanalı sizlerle paylaşmak istedim. Bir tane adam var CSGO'da csgo videoları çekiyor YouTube'da ama ilginç bir şey. Adam bunları hileyle çekiyor ve inanılmaz rahat. Hani bir anlayacaksınız birazdan. Adam oyuna giriyor hileyle, şey diyor, karşıda hile var ya of falan diyor ama hileyle oyuna giriyor yani. Ve bunu cidden belli ediyor. Hani hilesini belli ediyor derken ciddi ciddi programı gösteriyor. Öyle bir adam. Bana çok garip geldi. Ben de bunu paylaşmak istedim. Bir video fikri gibi düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Bakalım. Dur bakalım. Adam işin en çok izlenen videolarından şey yapalım. Ve bu adam nasıl ban yemiyor anlamıyorum. Twitch'te hile açsanız 3 dakika sonra ban yersiniz. Öyle bir şey. Adam mesela legit hacking diye video yüklemiş. Yani bu anlaşılmaz hile gibisinden. Neydi lan legit? Tam çeviremedim. Anladınız beni işte. Legit.
What's guys? Okay, I've been going on long since the clue
Falan filan. Şimdi adam oyunda şu an abi oynuyor. Çok mutlu falan konuşuyor. Dislike atmışım zaten.
Nice.
Kanalda bhop yazarak bulabilirsiniz.
Okay, that's all I'm gonna say. Glock fucking sucks.
Ve adam bir de hilesini belli etmediğini düşünüyor ama cidden belli ediyor.
That's
O komik. Bak programı falan açtı mesela.
it's so low HP now.
Bak.
4 HP.
Ve 50.000 abonesi var abi adamın. 50.000 abonesi var.
Again?
İzliyoruz biraz.
We had
Bak şimdi şurada attığı ES'ye bakın.
you done
Şurada attığı ES'ye bakın abi adamın. Immortal Türk var karşıda. Türk bir arkadaşımız. Kardeşim üzgünüm böyle bir şey yaşamak zorunda olduğu için. Bak şimdi bak bak. Prefire'mış gibi gösterip tak diye ES atacak. Bak bana gelse bak o kadar bariz ki gizlediğini sanıyor bak. Hani bu hareketi yapan birisi yavaş yavaş çıkar. Bu adam tak tak tak. Hani bu şekilde yapıyor. Çok saçma. Gizlediğini falan sanıyor harbiden, komik yani.
Somehow I got him. Somehow.
Somehow I got him diyor. Şey diyor. Nasıl oldu bilmiyorum ama onu aldım falan diyor. Ha. Vallahi bilmiyorsun kardeşim, helal. Yine aynı Immortal Türk abi.
Right? I'm just gonna fall back.
Bizden biri öldü beyler.
Just gonna fall back. Somehow I'm getting headshots. But I
Hadi bakalım. Şey diyor, P250 HS falan atıyorum ama atmamam lazım diyor. Yani ban yiyebilirim diye korkuyor. Yiyebilir diye korkuyor. Ya,
okay.
abi bu nedir ya?
Okay, I couldn't do anything.
Bu nedir ya? Bu arada skinleri falan adamın hileyle alıyor bunları, haberiniz olsun. Yani kendi skinleri falan değil. Overwatch'ta acaba bunlar mı gözüküyor? Öyle bir şey var mıdır yani? Fade report diyor adam. Bu da gülüyor. Niye gülüyorsun? Hilesin amına koyayım yani. Hile olmasan gülmen lazım. Hani adam sana hile der, sen mesela gülersin hile olmadığın için. İyi hissedersin. Adam hile ve gülüyor. Bu nasıl bir yüzsüzlük?
Okay. I think What? They didn't call me up for cheating. He called up Fade. Are you kidding with me now?
Ha pardon, şeye gülüyormuş. Fade diye biri varmış takımda, ona hile diyormuş. Bu Fade bu değilmiş.
Go.
Ha, ona gülüyor. Asıl hile olan bu. O zaman harbiden komik ya, ona bir şey diyemem. İzliyoruz abi. Ya bu ne şimdi abi? Bu ne şimdi? Silahını mı gördün? Bu arada baktığı adam yeşil olduğu an şu demek, bunun görüş alanına girdi demek.
I got this that guy.
O yüzden yeşile dönüştüğü an istediğini yapabilir. Bak şimdi yeşil olacak oradaki ve vuracak direkt. Sadece yeşil olması lazım. Yeşil olmadan çıktı vurdu. Acımadı yani.
I got him.
Ve iyi oynadığını düşünmeyin hareketlerinden falan.
Well, I hope
Sadece movement'ı iyi. Onda da bunny hilesi olduğu için. Ve aim assist var. Yani adam sanki kendisi vuruyormuş gibi geliyor size ama öyle değil.
I can rank up.
Çok garip yani.
I believe this might be my rank up. Because right yep.
Adam böyle bak 23. bölümü çekmiş. 23. bölüm. Road to Global Elite diye.
Against 4 global elite.
Neyse bakıyoruz sonuna.
Come on. Me up. Oh.
Atlamış mı? Atlamış abi.
Okay, nice, we got it. Is this my word? Yeah! <laughs> Yeah!
Nasıl da mutlu.
Oh yeah, finally! Finally!
Sonunda diyor ya. Abi aklım almıyor. Yani işte biz diyoruz ya karşımıza hile geliyor, hile geliyor diye. Siz genelde ağla ağla yazıyorsunuz chat'e falan. İşte görün abi. Takımdaki Fade'e hile dediler ama adam Vakka'yı şu an kendi gözümüzle izledik ve neler yaptığını gördünüz. Oyunda cidden sandığınızdan çok fazla hile var.
Get all the got. Well, the deco is bad. What? I didn't get one.
Ya bunun bile bir ekonomisi dönüyor tabii ki de. Adamlar en iyi hile yapmak için yarışıyor yani. Size tavsiyem böyle bu şerefsiz gibi hile falan açmayın. Hem hilesi var hem yeteneği yok.
Oh, fuck this.
İlginç. Evet, kanalını zaten bulabilirsiniz bhop diye. Gidip sövmek isterseniz sövün abi.
Fine.
İçinizdeki öfkeyi, nefreti atın, rahatlayın.
There's some. No.
Hangi hileymiş lan, ben de alayım bunu.
Oh, got him.
Bak adamın yanındaydı mesela bak. Bak cross'u üstünde değildi. Ve kafasına gitti.
Got him.
Aim stick nice.
Well, I got the bomb.
Evet, bu video bu kadardı. Biliyorsunuz tatilde olduğum için izlediğiniz videoları arka arkaya çekiyorum ve video fikri bulmak cidden zor oluyor o yüzden. Ben de böyle bir video fikri buldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani garip bir şey. Adam bununla YouTube kanalı açmış ve 50.000 abone. Reklam falan alıyor. Bundan para kazanıyor video üstüne üstlük. Her neyse, ilginç. Dediğim gibi kanalına gidip bir şeyler yazabilirsiniz. Diğer videolarına bakabilirsiniz ama bunun yaptığını yapmayın. <laughs> Her neyse, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.